Mukaddes. Mukaddes. Götürme Murat'ı.
Abiciğim.
Eve dön. Götürme.
Bak Mukaddes Hanım, ayıp bu yaptığın. Önce bir ara bir konuşalım. Bak senden haber çıkmazsa eğer polise haber vereceğiz.
Yenge, seni hiç affetmeyeceğim. Eğer Murat'ı bizden uzaklaştırırsan...
Hadi güzel oğlum. Çişini yap uyumadan. Hadi gel.
Anne eve gidelim.
Hadi şunları giydireyim, güzel güzel uyu. Hadi bir tanem benim.
Ben burada uyumak istemiyorum. Ben babamın yanında uyuyacağım.
Hadi üzme beni Murat lütfen.
Babamı istiyorum ben, halamı istiyorum.
Onlar bizi istemiyorlar ama.
Niye?
Ne seni ne beni istemiyorlar artık. Dönemeyiz o eve, anlıyor musun?
Niye ama?
Hadi uyu artık sen. Uyandıktan sonra anlatırım ben sana, hadi.
Babam beni seviyor, ister. Sen yalan söylüyorsun. İstemiyor diyorsun, ister o beni.
Çalıyor.
Babam mı?
Fatmagül çalıyor.
Meryem abla.
Açsana. Açsana anne. Ver bana.
Alo.
Mukaddes. Neredesiniz ya? Nereye gittiniz? Merak ettim. Çok merak ettim. Öldüm meraktan. Neredesiniz?
Merak edecek bir şey yok.
Açtı Mukaddes, telefonu açtı. Hepimiz çok merak ettik Mukaddes. Neredesiniz?
Oteldeyiz biz.
Hangi otelde? Söyle bana.
Söyleyemem.
Bana ver, babamla konuşacağım anne, ne olur. Alo baba.
Baban kurban olsun sana. Aslan oğlum benim. Nasılsın? Çok merak ettim seni.
Baba ben eve gelmek istiyorum.
Neredesin söyle bana. Söyle hemen geleyim alayım seni.
Annem babam artık bizi istemez dedi. Sen istemiyor musun beni?
İstemez olur muyum? Sen benim oğlumsun. Bir tanecik oğlumsun. Her şeyimsin sen benim, her şeyim. Gittin diye öldüm ben, öldüm meraktan.
Çok özledim sizi.
Rahmi.
Mukaddes, söyle yerinizi. Hadi söyle. Üzme artık oğlumu. Ağlatma. Bak o da özlemiş beni. Ayırma bizi ne olur ayırma.
Ben dönemem o eve artık.
Döneceksin. Geleceksin. Gene geleceksin bu eve.
Zaten kimse istemez. Sen de istemezsin. Her gün kafama kakarlar. Yaşayamam ben öyle. Dayanamam o evde. İnceldiği yerden kopsun. Herkes için daha iyi, inan bana.
Ayıramazsın çocuğumu benden. Bırakmam onu. Vazgeçmem ben çocuğumdan. O benim çocuğum. Sen de benim karımsın. Benim hayatımsınız siz.
Üzülme Rahmi lütfen. Bunları daha sonra konuşacağız.
Bırakmam ben sizi kimseye. Söyle yerinizi. Hadi söyle. Evimizde konuşalım ha. Evimizde konuşalım olur mu?
Ben de gelseydim.
İnat etme abla, biz de gelelim.
Hadi.
Kadının burnu sürtmüş belli. Sizi görünce utanır. En iyisi ben getireyim.
Ya inat etme abla, bilmiyor muyuz onu?
Ya hiç gerek yok Allah aşkına. Siz evi ısıtın da çocuk gelince üşümesin.
Hadi çabuk çabuk.
Tamam, dikkatli olun.
Ha burası galiba burası. Dur dur. Dur dur. Geldik dur.
Tamam yavaş yavaş.
Baba!
Oğlum. Oğlum. Çok şükür oğlum. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür oğlum. Canım. Canım oğlum. Canım. Hadi gidelim. Evimize gidelim. Mukaddes. Hadi kalk gidelim. Mukaddes. Ne oldu yüzüne, ne oldu?
Oldu bir şeyler işte.
Otel ödendi mi ödeyeyim mi?
Ödendi.
Hadi gidelim o halde. Hadi gidelim bakalım.
Gidelim gidelim.
Eve gidelim.
Uyuyacak mı? Uyu tamam. Yaslan babanın kucağına. Uyu. Heh.